Hayırlı ve bereketli günler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamızda Dilara bebeğin gövde çalışmasını yapacağız. Hemen gövde çalışmamıza geçiyoruz. Şu kısımda ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda ilk sıramızda ilerlemeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda ilk sıramızı tamamlamış olduk. Ee, bu sıra dahil yedi sıra e, herhangi bir arttırma, eksiltme işlemi yapmadan örüyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda yedinci sıramızda ilerliyoruz. yedinci sıramızı tamamlamış bulunuyoruz. Bu sırada eksiltme işlemi yapacağız. sekizde bir eksiltme yapmamız gerekiyor. Hemen eksiltme işlemimizi yapıyorum ben. sekiz tane örüyoruz. Ve eksiltiyoruz. sekizde bir eksiltiyoruz. sekizde bir eksilterek bu sıramızı tamamlamamız gerekiyor. Bu sıradaki eksiltme işlemimizi tamamlamış bulunuyoruz. üç sıra herhangi bir arttırma ya da eksiltme işlemi yapmadan düz öreceğiz. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızı da tamamladık. Şu anda tekrar sekizde bir eksiltme işlemi yapacağız. Sonra tekrar üç sıra düz öreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda eksiltme işlemimizi tamamlamış oluyoruz. üç sıra herhangi bir arttırma ve eksiltme işlemi yapmadan düz öreceğiz.
Öncelikle gövdede yedi sıra herhangi arttırma, eksiltme işlemi yapmadan ördük. sekizinci sırada sekizde bir eksiltme işlemi yaptık. Sonra üç sıra daha ördük. on ikinci sırada eksiltme işlemi yaptık. Sonra üç sıra daha ördük. Toplam bu sıramız on beş oldu. Şu anda iki sıra daha ördükten sonra kollarımızı takma işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, son sıramızı tamamlıyoruz. Gövde çalışmamız şu anda bitti. Sonraki çalışmamız kollarımızı takma işlemi olacak. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.